Arkadaşlar bugün sizinle canlı yayın açtım. Çünkü neden? Çünkü çok sıkılıyorum. Uy. Şimdi girelim. Bakayım kimler var. <clears throat> Sesim biraz kötü gelebilir çünkü uykudan yeni kalktım, video açtım. Bu ne lan? Boş ver. Boş ver. Ay yarın açılıyor mu bu? Yarın açılıyor mu? Ay açılsın açılsın 13 saat. Bekliyoruz işte. Arkadaşlar sizde saat kaç? Azerbaycan istemiyorum. Türkleri istiyorum. Sıla'ya abla. Ya ablanız yakıyor. Bu da benim kızcığım. Yakmış bir de. Bakın. <laughs> Anası kurban olsun ona. Nedense ben bu evi çok da sevmedim ya. Ben bu evi çok seviyorum. Bakın şimdi yapacağım. Şunu çok sevmiyorum. Bunu seviyorum. 10.44. Azerbaycan istemiyorum. Türkleri istiyorum. Türk, Türk, Türk.
Geldim. Kaç kişiyiz? 12. Ya sabah saatleri olduğu için. 9.44. Tabii ki 9.44 olacağını düşünmüştüm. Çünkü bir saat arkadasınız siz. Her şeyden haberdar biz olacağız. Neyse. Canlıdan mı yazdım? Bakayım bir şey yazacak mı? Biliyorum. Duygulandım be. <clears throat> Abla demiş birisi efendim. Kabul et. Kabul etsem gerçekten oyun çok kasıyor ve kabul edemem. Çok özür dilerim ama kabul edemem. Gerçekten çok dolu. Şimdiye kadar çevrede hiç kimse yok. Arkadaşlar ben 2 dakikalık sesimi kapatıp geliyorum. Bir dakika şöyle durayım. Hı. Geldim. Azerbaycan girebiliyoruz. Azerbaycan'da girebiliyoruz. Evet. Azerbaycanlı olduğum için açık. Niye Roblox'u kapattılar ya? Hiçbir fikrim yok. Acaba niye kapattılar? Soru cevap içindeyim. Sebebi neydi ki? Oynuyordular işte. Hoş geldin Ferit demişsin. Senin avatar yeri açılıyor mu Brookhaven'da? Evet. Ama 20 Ağustos'ta açılıyor. Açılıyor ama bu kim o? Açılıyor. Neden? Neden kapandı? Bir çocuk korktu diye kapatıldı. Bir yüzden ona mı göre?
Takipçim diyor ki yallah cinler, yallah cin çık, cin çık, cin çık. Baya TikTok'ta çok cin çık, cin çık, cin çık. Şimdi söylemek istemiyorum. Telif yerim. Benim hasta bir tane arkadaşım söylüyor. <laughs> Söylemek istemiyorum. Cin çıkaracağım. Abla vatanım çok havalı, teşekkürler. Abi bu ne? Pantolon yerinden düşmüş. Ama çok güzel. Ricası bu kimin ya? Ben Türkçe konuşacağım valla. Ne diyor? Sağlar sola attan üste yallah. <laughs> Ben o etrafında döneceğim. Ha. Bir çocuk dost oynadığı için ve kötü rüyalar gördü, babası anlayınca davayı çıkardı ve kapatıldı. Abi o yüzden mi? Kötü 18 yaştan aşağı şeyler yapıyor falan. Yapıyor derken yani uygunsuz falan. Hareketler, zorbalık falan. Ben şahsen küfür gördüm. Zorbalık da gördüm. Abla seni çok seviyorum. Abla tırnakla birazdan uzat istersen. Evet şimdi gidelim uzatmaya gel. Hangi bu arabanı alsak? Mükremin arabasını alacağım. Al. Aslında Mükremin böyle değil. Ben Mükremin gördüm. Erkek versiyonunu. Artıralım, gidelim tırnakçıya. İşte onun dünyası bekliyor. Nerede tırnakçı? Ha, burada. Şöyle yapayım. Ben ilk önce saçtan başlayacağım. Gerçekten saçın bakımlı olması çok güzel bir şey. Tırnaklarımı ağzıma sokuyorum. Tırnaklarımı ağzıma sokuyorum. Bozok. Ne alaka? <clears throat> Kız ağzıma sokuyorsun tırnakları. Yavaş. Aa, hadi gel.
Burada da sokmazsın inşallah. Bu sefer kafam... Ya kafamın dibini kaşıma. Kız baş... Bakar mısın kafamın... Heh. Dön dön dön. Dön dön. Dön. Kafamı yardı ya yardı. Ya elini geçiriyor. Allah'ın belası. Ya. Ya. Ya kafam kaşınıyor. Yapma. Ya sen yapacağın işin içine ne diyeyim. Birazdan geleceğim, dur. Bunu bari düzgün yap. Bunu bari düzgün yap. Bak kafam kaşındırma. Abi vücudumdan ne istiyorsun sen? Elini bir sokma. Bir dakika, bir dakika. Hey Allah ya. Kız sen yapacağın işin içine. Gel bana tırnak yap. Uzatıyorum, sen de yapacağım. Ellerime bakarak. Kız o elini karnıma sokuyor. Kız bir dur. Kız bir dursana. Yüzünü çönder, çönderebiliyor muyum ben? Yok, çönderemiyorum. Kız ellerin karnımın içinde. Aa, tövbe tövbe yarabbi. Ben de sana yapacağım. Kalk. Kalk sen şimdi, ben sana. Gel buraya, gel gel. Hiçbir şey olmayacak, korkma. Aa, ayaklarımı yapıştı. Ayaklarımı sıralıyor. Ben olsa ellerini tutuyorum. Kız ayağımı gıdıklıyor. Sen yapacağın işin içine ne diyeyim. Gidelim alışveriş yapalım, gel. Alışveriş. Duyuyor mu acaba beni canlı da? Sen yapacağın işin içine ne diyeyim ya. Hı. Gel. Otur burada. Gidiyoruz. Şimdi biz biraz açgöz olduğumuz için her şeyden iki iki almak istiyoruz ama müdür izin vermiyormuş. Allah müdürün belasını versin. Kız alma izinsiz. Utangaç. Alıyor bir de şerefsiz. Aldık. Kola aldık mı? Kola aldık ama götürdük. Götürdü. Kapıları kapat. Dur sudan da alayım. Hı. Aferin benim cillop kızıma. Süt. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Allah belanı versin. Hı. Ay ben bu Doritos'u çok seviyorum. Bunu özel olarak alacağım. Ay pardon.
Elmaları biz çok yiyoruz değil mi? Evet, ödeme yapalım. Bir dakika. Ay tövbe tövbe. Ödeme yapalım. Kız bir sen burada otur. Ha şu. Ödeme yapalım. Ay pardon pardon. Bir dakika bir dakika. Otur orada. Oturacaksın orada. Otur. Otur. Aa, bir dakika, çikolata almadık. Çikolata. Hangisini alalım? Galiba bu bitterli. Bu da galiba sütlü. Ben sütlü alacağım, güzel. Ama o şekli daha güzel. Her şey. Her şey. Yorumlarınız gitti galiba yine. Abi niye hep böyle oluyor? Şaka mısın sen? Neyse, ödeme yaptı. Şıp şıp şıp. Silelim bunu. Ödeme yaptık. Uuu. Poposu. Poposu niye döndürdüm? Ha, dökülüyor. Yalnız gözüküyor, pardon. Ya kız çabuk ol, dökülüyor. Hii, arabamı nereye götürmüşler? Ya torba içindekiler dökülüyor. Gel biraz partiye gidelim. Yo yo yo. Yok yok. Biraz buraya. Neyse bunu atalım buraya. Hı. Gel. Otur buraya. Otur buraya. Otur. Otur diyorum oraya. Otur diyorum. Otur. Meet HH. Bubble gum. Cehadet. Ben çikolata gerçekten çok seviyorum. Çok da yiyorum. O yüzden çikolata alacağım. Kendi rengimde zaten. Yüzüme yayılsa hiçbir şey olmayacak çünkü ben kara adamım. <gasps> Kimse benim arabamı götürüyor. Buradan silerim. Salak gibi kaldı orada. <gasps> Kuzum çıkmış. Ha yok, buradaymış. Bakayım seninki tadına. Nom. Güzelmiş. Pardon, kötüymüş. Nereye gidelim? Ne diyor lan? Ha ben işleyen falan diyor. İşçiyim falan. Woohoo. Kırmadan yap. Kırmadan yap. Allah belanı. Bütün tuşlara basma. Gel bak, gel burada. Bir şey var. Sağ, sol, sağ, sağ, yüz, orta, orta, orta. Ne yapıyorsun?
Danslar aynı ya. Aynen. Bir tane dans vardı ya, yere yıkılıyorsun böyle dumbılık şuvarlık. Neyse gidelim, çok eğlendik. Nereye gidelim? O öbür tarafı var. Gel gel gel, öbür tarafı da var. Gel. Hı. Ne? Starbucks'a mı girelim? Starbucks'a. Yoksa Rockstar. Lisa'nın şey müziği değil mi Rockstar? Yoksa yanlış mı diyorum? Rüçük Bıstır'a girelim. Raçık Bıstır'ı. Ya Raçık Bıstır'ı. Ya aynen. <gasps> Raçık Bıstır. Raçık Bıstır. Aynen kankam. Sen bana ödeme yapacaksın. Parayı sana vermeyeceğim ama. Şimdi ben Ice istiyorum. Bir dakika yazacağım. Bu bile böyle yazılmıyor ama neyse bu bile. Öf yaz gitsin be. Orange shake latte mokalı ve mochalı aramalı bir buzlu bubblegum ve birazcık da altleta. Abla burada var ama. Ver o zaman salak. Salam. Salak yazmak yerine salam yazdım. Salak. Yazılmıyor. Sılık yazayım. Sılıkı. Salıkı. Aynen. Ver kahvemi.
Ya keşke soruya cevap ver. Yok, vermiyorum. Senin. Ha, devamını getir. Devamını getir. Obo, avatar aşık oldum ya. Ben de senin kapak fotoğrafına aşık oldum. O ne ya? Ne bakıyorsun lan Fistey? <laughs> Fistey. Roblox'u nasıl girdin? Ben Azerbaycanlıyım. O yüzden açık açık tam. Ya kraliçe niye söylüyorsun ya? Oyunum kısıyor. Üstüme akacağım, kabul eder misin? Bilmem. Ederim galiba. Gel biz bir tane oradan iPhone 31 alalım. <clears throat> Pound story. Ne personu ya? Ben personum zaten. Abi şaka mı yapıyorsun? Ben iPhone 31 alamayacak mıyım? Aman alamayacağım. Yarın alırım 31'i. Abla tırnağını nasıl uzattın? Kız arkadaşım istiyor. Bak şimdi tırnakları sana özel olarak göstereceğim. Bak. Bak bak şu tırnaklara bak, tırnaklara. Doğal bu, doğal doğal doğal. Bunları hiç kimsede bulamazsınız. Giriyorsun ve burada beyaz cekete basıyorsun. Ve burada çıkıyor. Yok, burada çıkmıyor. Nail yazıyorsun. Bak bak nail. O kadar da İngilizcemiz olsun be, değil mi? Bak nail yazıyorsun, bak ne kadar çıkıyor. Bak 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 bak. Şu an aralarında galiba en uzunu. Yoksa aynı mı? Bilmiyorum ki. Daha da uzun yok mu ya? <gasps> Oy tövbe, bu ne lan? Orangutana benziyor. Nokia yazılıyor. Orangutan. Orangutan bu resmen. Orangutan. Ya. Sana benziyor. Hiç hiç ben ondan güzelim. Ne diyor? Abla yakıyorsun. Ya. Ya. Şöyle gorilli bir şey gönderelim mi, olmadı. Estağfurullah. Ne orangutan diyorum. Ne oldu? Beğenemedin mi?
Bana mı sana asıl? Ne alaka? Ne alaka? Bak sütlü çikolata almıştım, onu yiyerek eve gideceğim. Yallah cinler, yallah cin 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 cin. Yallah cinler. Bir dakika dans yapacağım. Onu öyle yapsın. Yallah cinler, yallah cin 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 cin. Yallah cinler, yallah cin çık cin çık. Neyse. Deli olmayalım. Bu ne lan, oradan gidiyor. Sarı bebek. <laughs> Sarı donlu bebek. Arkadaşlar ne olur like atalım ve abone olalım. Abonemiz 10.050 aboneden düştük 10.019'a. Gerçekten çok üzgünüm. Azerbaycanlıyım evet. Allah Mükremin yap. Zaten Mükremin. Sadece Mükremin saçı biliyor musunuz olmamalıydı. Ben yanlış yaptım Mükremin saçını. Abi ya biz rahat bırakın bir dakika. Heh. Mükremin saçı burada vardı. Aa, kocaman kafası. Biraz hastayım. Ay ne güzel saçlar var burada kız. Ay kulak kapatırsın diye bir geldi. Saçını bulamıyorum. Böyle bakın bunun gibi, bakın bunun gibi bu var ya, bu sarışın. Onun gibi yukarıdan toplanmış, dağılmış gibi. Yapma. Bak bağıracağım, kalbini de kırmak istemiyorum. Öf, başa mı gittik? Canlı açın dediniz, açtım. Nail. Tırnak için. Ay. Ay ben bunu çok istiyorum. Robux olsa alacağım bunu. Bulamıyorum arkadaşlar. Hayır. Aman neyse boş ver. Boş ver, boş ver. Saçımdaki biraz ektim. Güzel beyazdım.
Şapkasını yiyorum. Ne lan? Ay şöyle kafalardan nefret ediyorum var ya. Ay mesela bir dakika bunu düşüreceğim. Bir dakika. Uzağa çekilin. Uzağa çekilin. Uzağa çekil. <laughs> Uzağa çekil. Aldık. Hücum. Bam. Yat yere. Bir dakika bunu da yapalım. Ye düş. Hoppa. İşte aynı avatarı yapıyormuşmuş. Damışmışmış. Bir dakika bir dakika zaman geçsin. Gelin buraya. Zaman geçsin. Ne diyor lan o? Yüzü Araplı. Söyledim işte. Of herkesin tırnakları çok güzel. Senden başka. <laughs> Ah işte Mükremin saçı. Bakın arkadaşlar Mükremin saçı bu böyle. Ben bunu bulmak istiyorum ama sarı rengine. Bakın orada birazcık saç arasın şey yapacağım. Bir dakika. Önünden geçeceğim ki görmesin ya. Ya. Oo nereye gitti? Keşke havuza atsaydım var ya, çok pişmanım şu an. Yapma. Sen bak bak bunu yap. Hoppa karıştır at. Mesela bu. Bu. Yerde. Ne yaptınız ya bana? Arama çıkmak istiyorsun gariban. Dur ben seni çıkartayım oraya. Bir dakika bir dakika geleceğim zaten. Aşk bir dakika bir dakika. Kalk oradan kalk oradan. Yoksa seni de yanıma alacağım. Bak bak geldi takipçim senin yanına. Bak ne oldu? Renginiz soldu. Dur ben gelemedim lan. Bir dakika geleyim hemen. Geldim. Ne oldu? Bak yine geldim. Yine geliyorum. Bak böyle gideceksin oturacaksın. Şerefsiz.
Kız yardım. Kim lan? Ha. Ay benim küçük kızım da. <gasps> Yapma ya of. Ay benim küçük kızım da. Ay benim küçük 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 küçük. Ay benim küçük küçük evlenecek de. Abucuk bucuk olacak da. Abucuk ne oldu, hesap sormaya mı geldim? Dur ben sana sorayım. Kızı fırlattık la. Annesinin göre abucuk abucuk olacak da. Sizin çok soft, teşekkürler. Ay benim kızım da olacak da. Abla kaç var bilmem. BLM yazma akıt yok. Ay benim kızım da abucuk abucuk olacak da. Abucuk abucuk'a gidecek de. Abucuk abucuk olacak da. Abucuk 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 olacak da. Abucuk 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 gidecek de. Değil mi kızım? Abla hatırladın mı beni? Yo. He. A. Abucuk abucuk gidecek de abucuk abucuk olacak da. Ya kuzum benim aşkım tam. Gidelim. Benim ya aynıyız ya aynıyız, ne kadar böyle bir şey olur. Eve ışınlandım, hiç kimse bilmez. Aynıyız ya nasıl?